Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, merhabalar, günaydınlar. Evet, nasılsınız? Şimdi çoğunuz bu videoyu dinlemiyor olacaksınız. Gece gündüz şu anda uyuyorsunuz çoğunuz. Gece ders çalışanlar daha ağırlıkta, gelen talepler bu şekilde. Neyse biz yine programlarımızı bu şekilde atmaya devam edelim. Dün atmamıştım. Niye dün atmamıştım? Önceki gün söylemiştim. Zaten bu haftanın programları aşağı yukarı bitmiş olduğu için yarın da ödev programı atmam. Bugün günlerden çünkü cumartesi, yarın pazar, pazartesi günü yeni haftanın programıyla başlarız. Şimdi bakalım neler yaptık. Şimdi videoları izledim, konuları sırasıyla götüreceğim diyen arkadaşlarımız bu hafta parabol çalışıyorlardı. Ben parabolün evet ilk iki testini attım. Son 4 testini atmadım. Bugün atacağım. Şimdi oturdum başına. TYT Soru Bankası ile onun çekimlerini yapacağım. Geometrinin konu anlatımlarını yapacağım. Bugün gün boyu oruç artık ne kadar izin verirse gün boyu devam edeceğim. Gece de devam edeceğim. Bugün bitireceğim. Tamam mı? Siz zaten burayı bitirmiştiniz arkadaşlar. Fonksiyonların genel tekrar testleriyle polinomların genel tekrar testlerini çözün demiştim. Onların videoları zaten var. Sıkıntı yok. Parabolden 6 testi tamamla. Genel tekrarlarını bitir. İşi bitir. Tamam mı? Ondan sonra TYT denemesi falan çöz. Bol bol soru çöz. Genel tekrar yap. İşi götür. Tamam mı? Evet. Şimdi konu bilgim az diyen arkadaşlarımız için 7 tane ikinci dereceden denklemler, 3 tane karmaşık sayılar vardı. Şimdi ikinci dereceden denklemler kısmını bitirmiştik. Son 3 tane karmaşık sayılar videolarını izliyorsun. Karmaşık sayılar videolarını izledikten sonra hemen karmaşık sayılarla ilgili olan 2 tane de testimiz var. O testleri de çözüyorsun. Yani buradaki ikinci dereceden denklemlerin bu 6 testini komple bitiriyorsun. Tamam mı? 6 testi komple bitiriyorsun. Ondan sonra da fonksiyonların bugün yarın fonksiyonların genel tekrarlarını da bitiriyorsun, işi bitiriyorsun. Tamam mı? Yani senden istediğim bu hafta ikinci dereceden denklemler, ikinci dereceden denklem sistemleri ve karmaşık sayılar videolarını, sorularının hepsini çözmem. Bugünkü yarınki ödevin o. Haftaya parabole başlayacağız. Daha fazla emek sarf etmen gereken bir konuya başlayacağız. O yüzden işi toparla. Evet eski dostlar, sizin de programınız erkenden bitti bu hafta. Çünkü konumuz 6 testlik bir konu. Genel tekrarlarını tamamla. Bunların videolarını trigonometri linkini atmadım sadece herhalde 21-22. Bugün onu da atmaya çalışalım. Parabolden de testleri bugün tamamlayacağım. Ama siz önden de gidebilirsiniz.
Hadi bakalım. Güzel çalışın. Programımız bitmek üzere. 3 haftamız kaldı. Hatta 3 hafta bile değil sizin programınızda. Logaritmayı aslında size daha baştan da çözdürmüştük. 2 haftalık bir programınız kaldı gibi görünüyor. Yani bitirdik AYT matematiği, işte bu kadar. Tamam mı arkadaşlar? Hadi kendinize